Belediye Sivil Toplum İşbirliği. Belediye Kanunu'nun on üçüncü maddesine göre hepimiz yaşadığımız yerin hemşehrisiyiz. Bu da bize belediyenin karar mekanizmalarına katılma, hizmetlerine katılma, faaliyetleri hakkında bilgilenme yardımlarından yararlanma hakkı verir. Belediyenin hemşehriler arasında sosyal ve kültürel ilişkilerin geliştirilmesi ve kültürel değerlerin korunması konusunda gerekli çalışmaları yapma sorumluluğu vardır. Bu çalışmalarda Belediye Kanunu yirminci maddeye göre üniversitelerin, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşlarının, sendikaların, sivil toplum kuruluşları ve uzman kişilerin katılımını sağlaması gerekir. Sivil toplum örgütlenmesi nedir? Hemşehrilerin bir araya gelerek ortaklık kurduğu, örgütlendiği yapılardır. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin on birinci maddesi, herkes barışçıl olarak toplanma özgürlüğü ve menfaatlerini korumak için başkalarıyla birlikte örgütlenme özgürlüğü hakkına sahiptir der. Anayasanın otuz üçüncü maddesi, herkes önceden izin almaksızın dernek kurma ve bunlara üye olma ya da üyelikten çıkma hürriyetine sahiptir der. Yasalar, örgütlü sivil toplumun belediye ile olan ilişkilerini de demokratik olarak tanımlar. Belediye Yasası yirmi dördüncü madde, S T K'ların ihtisas komisyonlarına katılım hakkını tanır. yetmiş altıncı madde, kent konseyi kurulmasını zorunlu kılar. Belediye ve sivil toplumun kentin sorunları ve çözümlerini birlikte tanımladığı ve uyguladığı işbirlikleri demokratik bir hak ve sorumluluktur. Sivil toplum örgütlenmeleri bunun için kent paydaşı olarak belediyeye farklı yollardan işbirlikleri sunabilir. w w w nokta kente katilim nokta org belediyeye işbirliği önerisi iletmek için geliştirilmiş bir araçtır. kente katilim nokta org'da belediyenizin stratejik planının amaç ve hedeflerini inceleyin. Çalışma alanınıza giren hedeflerin gösterge ve faaliyetlerini inceleyin. Birlikte uygulamayı düşündüğünüz faaliyet için İşbirliği Öner butonuna basarak dilekçenizi iletin. İşbirliği metnini nasıl yazalım? bir. Gerekçe. Bu işbirliğine konu etkinliğe neden ihtiyaç var? Durum tespiti yapın ve mümkünse veri kullanın. iki. Somut iş tanımı. Belediyeden beklediğiniz ve sizin yapacağınız işin tanımını yazın. üç. Beklenen sonuç. Bu işbirliğinden ne sonuç beklediğinizi yazın. Bunun için önerinizin hangi göstergeyi besleyerek hangi hedefe katkı koyacağını yazın. dört. Takvim. Hangi işin hangi tarihte yapılacağını ekleyin. beş. Bütçe. Bütçe gerektiren bir işbirliği ise ne için, ne kadar maliyet gerektiğini yazın. İşbirliği önerinizi ilettikten sonra ilgili birimden takip etmeyi unutmayın. Hadi başlayın. w w w nokta kente katilim nokta org.